Mid'e flash attılar bu arada. Ay atmış.
Burası.
Spike A'da düştü.
Ne
Dostlarımı yok edemezsiniz. Burada kuralları ben koyarım.
Tamam, buraya attı ultiyi. Bana doğru attı yani. Kötü ulti.
Biri arkaya bakıyor.
Kerim sana pushlarlarsa söyle. Geldi site. Ultisi var Phoenix'in.
Burası çocuk. Kado git bakıyorum.
Backside'a kaçtı biri. Birisi linkte. Oğlum dur lan. Ha. Bir, o linkte linkte sağda.
Burada link.
Gel bekliyorum gel.
Arkanıza dolanabilir ha. Dolanmamış.
Hala orada, hala orada.
Ayakta kalan son oyun.
Low, low bayağı kadar.
Sen çözdün.
Tamam güzel.
Operatörümü al. Devam et. Sağ arkana doğru devam et. City'ye doğru git. Arkaya doğru git. Ha, önde operatör var.
Ya. Ha git.
Solunda. Aa!
Çok iyi. Ha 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 ha.
Çok pardon ya.
Ente.
İste ben atayım sana, sen bana vandal at.
Bana